Arkadaşlar merhaba. Şimdi Arçelik televizyonda kablosuz internet bağlantısı nasıl yapılır sizlere göstereceğiz. İlk olarak bakın menü tuşuna basıyoruz. Menü tuşuna basınca şöyle bir panel geliyor. Yukarı tuşuyla şu üst kısma geliyoruz arkadaşlar. Buradan ayarlara gireceğiz. Sağ tuşa basıp ayarlar kısmına geliyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. Ayarlarda buradan internet kısmına sağ tuş ile geliyoruz. Burada aşağı tuşa basarak bağlantı tipini değiştir için OK tuşuna basıyoruz. Bakın şu anda bizimki kablolu da kablosuza geçireceğiz. Bunun için aşağı tuşa basıyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. Wi-Fi'yi açmak istiyor musunuz? Evet diyoruz. Sağ tuş yapıp OK'ye basıyoruz. Bakın burada bizim internet bağlantımız şu. Sizinkinin modeminizin adı çıkar burada. Modem markasını bulabilirsiniz. OK tuşuna basıyoruz. Daha sonra sizden şifrenizi girmenizi isteyecek. Bizim şifremiz hazır girili. Şifreyi girdikten sonra arkadaşlar bakın şurada Enter yeşil tuşa basıyoruz. Bağlantı kuruluyor diyor. Lütfen bekleyin diyor. Şu an bağlantı işlemlerini kuruyor, yapıyor. Modem bağlantısı, internet bağlantısı başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Artık Wi-Fi internete Arçelik televizyonumuz bağlı arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.